Burçin Atılgan size bugün yaşanan, özellikle bir Mayıs süreci içerisinde yaşanan o süreci ve de A K P'nin Taksim korkusunu soruyor. Ve aynı zamanda tabii merak ettiği şeylerden biri ki birazdan konuşacağız. Bu on yedi Mart sürecinden sonra yaşanan mali kayıp çok ciddi boyutlara ulaştı. Siz de bir rakam açıkladınız. Onun da ayrıntılarını isteyeceğiz sizden. Önce bir Mayıs'la ilgili düşünceleriniz, bugün yaşananlar, işte her yer resmen bir abluk altındaydı İstanbul. Ne düşünüyorsunuz?
bir Mayıs dünyanın her yerinde çalışanların bayramı olarak kutlanır. Ancak Türkiye'de maalesef her bir Mayıs gerginliklerin, çatışmaların ve çalışanlarla, işçilerimizin temsilcileriyle güvenlik güçlerinin karşı karşıya geldiği bir gün olur. Ve bu Taksim inadı her neyse ben çözebilmiş değilim açıkçası. Yani bu Taksim inadı niçin? Yani illa ülkede bir gerginlik mi üretmek gerekiyor? İlla karşıtlık mı üretmek gerekiyor? Yani şu anda Sayın Erdoğan Türkiye'yi tamamen karşıtlıklar üzerinden yönetiyor. Kutuplaştırarak yönetiyor. Yani benimle misin, karşımda mısın? Ve sürekli bir düşman üreten, sürekli bir karşı taraf üreten bir siyaset uyguluyor maalesef. Buna siyaset bilimciler korku siyaseti diyor. Hı hı. Biliyorsunuz çözüm üreten, ülke için faydalı işler yapan iktidarlar umut siyaseti, ilerlemeyle ilgili siyaset üretir. Güzel şeyler yaparlar, ülkenin sorunlarını çözerler, ülkeyi ilerletirler ve insanlar umutla ülke daha ileri gitsin diye o siyasi partiyi destekler. Ama artık umut üretemeyince, çözüm üretemeyince bazen iktidarlar korku siyaseti tarafına düşerler. Korku siyaseti nedir? Bir şeyle korkutacaksınız. Dolayısıyla aslında Sayın Erdoğan yapmak istediği kendi kitlesini karşıtlardan korkutuyor. Bakın diyor, bunlara bırakırsak memleketi diyor, bunlar kaos çıkarıyor diyor. Bunlar vandal diyor. Bunlar sokaklarda diyor sorun çıkarıyorlar diyor. Huzurumuzu bozmak istiyor bunlar diyor. Aslında bunu tamamen şu anda Sayın Erdoğan siyaset tarzının bir yansıması olarak okumamız mümkün. Yoksa Türkiye'de meydan çok. Yani niye bu Taksim'in adı niye? Karşıt taraflarla bunlar görüşülebilir. Konunun taraflarıyla görüşülür. Nasıl olacağı, eylemin nasıl olacağı konuşulur. Emniyet birimleriyle eylemi yapacaklar bir araya gelir. Çünkü demokrasilerde protesto bir anayasal haktır. Türkiye'de de bir anayasal haktır. Gösteri yürüyüşü bir anayasal haktır. E bu anayasal hakkın şöyle ya da böyle sınırlanması ya da şöyle ya da böyle iktidarın sürekli olarak bu karşıtlığı üretmesi tamamen ülkeyi yönetenlerin bu ters zihniyetinin bir ürünü, ben öyle görüyorum. Ama bugün tabii bir Mayıs hep böyle negatif konularla <laughs> maalesef geçiriyoruz bir Mayıs ama bu vesileyle ben Türkiye'de tüm çalışanlarımızın alnının teriyle, aklının teriyle, bileğinin gücüyle helal kazanç peşinde koşan bütün işçilerimizin, emekçilerimizin bir Mayıs bayramını kutluyorum. Mavi yakalı demeden, beyaz yakalı demeden, Türk lirası cinsinden aylık ücret alarak çalışan herkesin ama aynı zamanda biliyorsunuz ev hanımları da aslında çalışan. Çünkü onlar hatta ücretsiz aile işçisi deniyor TÜİK'in raporlarında.
Emekçi.
Onlar da emekçi. Dolayısıyla Türkiye'deki tüm ev hanımlarında çalışan herkesin bir Mayıs bayramını kutluyorum. Ama ne yazık ki şu anda Türkiye çalışanların aylık Türk lirası cinsinden maaş alan herkesin büyük zorluklar çektiği bir dönemde maalesef. Parası olanın faize yatarının, parası olanın altın alanın, parası olup da döviz alanın yüzünün güldüğü ama birikimi olmayıp sadece maaşıyla geçinmeye çalışan herkesin de büyük geçim sıkıntısı içinde kaldığı bir dönemdeyiz. Bakın bugün Türk İş açlık sınırını açıkladı.
Açlık sınırı şu anda yirmi dört bin liraya ulaştı. Daha asgari ücrete zam verilebiliyorsunuz dört ay olmuş durumda. dört ayda açlık sınırı asgari ücretin iki bin lira üstüne çıkmış durumda. Yani şu andaki asgari ücret bir ailenin temel gıda ihtiyacını bile karşılayamayacak seviyeye tekrar düşmüş durumda.
Üstelik de yoksulluk sınırını da yetmiş sekiz bin lira olarak açıklamış durumda TÜİK.
Evet.
Deva geliyor.